Duru Hanım'ın yine bir şey var, kargosu. Ben bir bunları böyle bırakayım. Buyurun, bu sizin. Benim evraklar burada. Tamam. Merhaba komutanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kim bassın? Ben basayım. Nasılsa bir tane geliyor. Tamam, birkaç eşya siparişimiz var değil mi? Aynen. Ben hafta sonları Lakit'te olmalıyım. Bir yere gitmem lazım. Hoşçakalın. Ee, eşim bekliyor. Ay, iş yine başta, baş, başa... Ay, iş yine başa düştü. Evrakları yine ben götürmeliyim. Geriye kalan eşyalar bunlar. Gidiyorum. Gidiyorum. E, numarayı baştan yapalım. Hoşçakalın. Toca Boca Lisesi seksen ikinci bölüm. Yeni eşyalar. Başla. Ay ne güzel olmadı mı ya böyle. <clears throat> Maya uyuyor. Biz evimizde sessiz sessiz oturuyoruz. Yeni evimizde eşyalarımız yeni. Ya ne güzel ya. <laughs> Sessiz sessiz oturuyoruz. Bizden başka kimse yok ya. Aynen canım. Oturamıyormuşuz. <laughs> Gel gel beraber açalım. Dur ben de Maya'yı alayım. Maya. Babacığım gel bakayım buraya, misafirlerimiz geldi. Çıktı. Biz geldik. <laughs> Hoş geldiniz. Bak eşyalar getirdik. Aa, bunlar hediye mi? Ne bu?
Ay yeni kıyafetler mi aldınız kız bana? Evet. <laughs> Berke nerede? O çalışıyor canım, gelemedi. Ha, üzüldüm. Üzülme üzülme, sevin sevin, iyi oldu. <laughs> Ya öyle deme ama ya. Yok canım, ben hiç öyle der miyim? Aa. Bak ev dekorasyonu için eşya aldık sana Duru, bebek için. Ali'ye kıyafet aldık birkaç tane. Bunlar bizim hediyemiz sana. Bu da benim, bak komşun olarak meyve getirdim. Bir de sana biz bu tokayı aldık ama ben taktım, kusura bakma. Dur bir takayım. Çok güzel, teşekkür ederim. Bunu takacağım bir daha hep. Yeni eviniz nasıl? İyi işte, sadece biz şu şeyi aynı yeri yaptık. Mutfak değişik, Maya'nın odası ve oturma odası değişik. Yani bizim oda tam full yani bize göre. Ay canım kusura bakma, rahatsız etmedik değil mi? Etmediniz etmediniz. Ben bunları getireyim. Maya bak teyzen sana ne olmuş? Iy ıy ıy, ben bunu özledim. İşte dur. Bak. Ya Berke ne yapıyorsun? Ben sana demiştim gelmeseydi diye. Bak geldi de ne oldu? Of. Berke ya ödüm koptu. Neyse hoş geldin. E, al vallahi bunu elimde kaldı. Aldım aldım. Hmm, organik mi? Organik. <laughs> Bahçeden topladım kız ben bunları. Çayla getir de yiyelim. Ama ben daha bunları yerleştireceğim. Çok işim var. Dur bakayım. Kız gel bize de göster. Tamam gelin bari. Şu eşyalarımı göstereyim gelin. Ne yapıyorsun? Ev yenilenmiş. Aynen yeniledik ya. Göstersene. Bu var. Benim birkaç eşyam var yani. Birkaç dediğim. <laughs> Anam beş tane yani.
Şöyle kalem kutu. Bu kalemim. Çantam. Bu bitti. Tamam. Çekilin kızlar. Ver onu sen bana. Parfümüm. Bir dakika sen bir dur tatlım. Bu arkadaşlık şeyim burada. Bu elmasım burada. Bu var böyle. Kuarsım. Kız sen bunları nereden aldın? Bilmiyorum vallahi ya. Bana hediye olarak hediye yerinden geldi. Hmm, maşallah yani çok da şeymiş. Bu buranın değil. O buranın. Laptop buranın benim. Bir şey daha var ama içinde dur çıkmıyor. Aynen bu da benim. Makyaj çantası. Kız ne kadar çok şeyim varmış. Ver kız tokamı. Hı, aynen bak ben sana demiştim. Hadi gelin biz o zaman kahve içelim. Şöyle. Oturun ben bir hepimize kahve doldurayım. Bugün bize kalsanıza. Nasıl kalacağız ki? Yani bilmiyorum işte, kalın siz kahvelerinizi için, vallahi ben içmeyeceğim. Çok seviyorum ya, akıllıdır ya. Durun bir dakika, Maya ağlıyor. Ne oldu? Maya'ya versene. Ne oldu, neden? İşte emzirmem lazım, tamam. Ay. Ağlama anneciğim, ağlama. <laughs> Ağlama gel bir tanem, ağlama. Ben Maya'ya bakmalıyım vallahi kızlar. Siz kahvenizi için yani, nasıl olmuş kahve, güzel mi? Güzel güzel vallahi Duru'cum, ben bayıldım. Ellerine sağlık. Bayıldım. <laughs> Hiç komik değil ama yine de gülüyoruz. <laughs> Öyle deme ya canım, güzel işte.
Yemiyor musun meyve? Yok ben yemiyorum. Ya var ya bak benim canım acayip ekşi bir şeyler çekiyor. Hı, ekşi bir şeyler mi çekiyor? Evet ya. Dur benim canım acayip ekşi bir şeyler çekiyor. Ekşi. Ne var ne var evde? Ekşi olarak bir bozulmuş ekşi balık var. Yok yani. <laughs> Ekşi derken ben onu kastetmiyordum. Ek, ekşi çekmiyor ya canım benim. <laughs> Şaka şaka ama ya. Uf. Tamam. Ekşi hiçbir şey yok bu evde değil mi? Yok. <laughs> altı saat sonra. Akşam olur ve Büşra gel gider. Ay vallahi canım. Ellerine sağlık. Bak ben kahvemi değiştim. Çok güzeldi. Vallahi biz Tuğrul'a yavaştan kalkalım. Bir dakika kanka dur. Annem arıyor. Alo anne. Sus kız de geliyor. <laughs> Dur Büşra canım biz artık yavaştan kalkalım. Aynen ben de tamam dedim. Ya niye gidiyorsunuz ya? Kalsaydınız bugün Duragil bize kalacak zaten. Yok yok biz hiç kalmayalım vallahi bir tanem biz gidelim yavaştan kalkalım. Ay vallahi bundan bir bok olmaz ya. Sabah parlıyor akşama kararıyor. Aa. <laughs> Dur canım. Büşra'cığım seni tebrik ederim vallahi evleniyor musun? <laughs> Daha yeni mi evleniyorsun? Sen akşam söylersen görüşürüz bir tanem. Ay dur dur vallahi benimle de vedalaş yoksa küserim. Ay vallahi yani biz bu konunun en iyisiyiz değil mi? Bak kız dedikodu yapamadık yarın yapacağız sana tamam mı? Yani bana bir sürü dedikodu vereceksin. <laughs> Tamam tamam veririm. <laughs> Belki kardeşim biz gidiyoruz. Vallahi eyvallah görüşürüz. Bir dakika nereye gidiyorsunuz? Bir dakika anneciğim tamam. Tamam. Nereye gidiyorsunuz? Vallahi biz artık yavaştan kalkalım böyle. Belki ay Ali'ciğim. Kardeşim görüşürüz. Ne yapıyorsun ya? Bu da bizim görüşürüz deme şeklimiz. Siz nasıl böyle birbirinize hep dedikodu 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 diyerek gidiyorsanız biz de böyle yapıyoruz. Ay ailemsiniz. <laughs> Hadi gelin görüşürüz.